Ürünler depo, ürün tanımla menüsüne girerek ürünlerimizi programımızda tanıtabiliriz. Ürün tanımlaması yapabilmek için başlığı kırmızı olan alanları girmek zorundayız. Kod numarası ve barkod numarasının program tarafından otomatik verilebilme ayarı için ayarlar, genel ayarlar, otomatik kod ayarı menüsü kullanılır. Grubu alanına yazdığımız değerler doğrultusunda ürünlerimizi sınıflandırabiliriz. Erken uyarı miktarı belirttiğinizde ürününüzün belirtilen stok miktarının altına düşmesi durumunda uyarı alırsınız. Alış ve satış fiyatlarını belirtirseniz eğer alım veya satım işlemi yaparken belirttiğiniz fiyatlar ilgili ürünü seçtiğinizde otomatik olarak gelecektir. İlgili ekranlarda gelen bu fiyatları isterseniz yine değiştirebilirsiniz. Mevcut miktar ürünü tanımlarken aynı zamanda elinizdeki stok miktarını da belirtmenize yaramaktadır. Özellik 1, 2, 3, 4, 5 alanlarına ürüne ait renk, ebat, sınıf, seri no ve benzeri ek özellikleri girebilirsiniz. Resim alanına ürüne ait 5 adet resim ekleyebilirsiniz. Resimleri eklerken ekleyeceğiniz resimleri bilgisayarınıza bir klasör oluşturup oluşturduğunuz bu klasöre resimleri kopyalayıp programa oradan eklemeniz gerekir. Bunun nedeni programa bir resim yüklediğinizde yüklediğiniz resim veri tabanına kaydedilmez. Resmin yolu veri tabanına kaydedilir.